İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Fe inne asdakal hadisi kitabullah ve hayral hediyin hediyun Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Amma ba'd. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir ve seçkin ashabının üzerine olsun. Rabbim bizleri tevhidin, sünnetin ve güzel ahlakın yolunda giden salih Müslümanlardan eylesin değerli kardeşlerim. Bugünkü hutbemizin konusu kumar ve onun hükmü üzerine olacak ve bu hutbemde kumarın günümüzdeki çeşitlerine ve yılbaşı münasebetiyle alınan milli piyangolara ve onunla beraber şans oyunlarının dinimizdeki hükmüne değinmeye gayret edeceğim değerli kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala ve Resulullah Aleyhissalatu vesselam ayetlerinde ve hadislerinde bize kumarın haram olduğunu bildirmişlerdir kardeşlerim. Kur'an ve sünnet bu konuda açık deliller ortaya koymuştur. Biz Kur'an'ın delillerine geçmeden önce kumarın ne manaya geldiğini bir öğrenelim kardeşlerim. Kumar taraflardan birisinin kazanıp diğerinin kaybettiği bir oyundur kardeşlerim. Ve bu oyunlar şans oyunları olarak bizlere anlatılmakta, öğretilmekte ve sunulmaktadır. Dolayısıyla bir tarafın kaybettiği, bir tarafın da hak etmeden kazandığı her türlü kazancın bir kumar olduğunu bilmemiz lazım. Buna göre kardeşlerim, şans faktörüne dayalı olan piyango olsun, toto, loto, iddia, müşterek bahis ve ganyan oyunlarının tümü kumara girmektedir kardeşlerim. Ve bunların tümü de haramdır.
Kumarın kurumlar nezdinde yaygınlaştırılmasının, toplumda birçok insanların yapmasının bu helal olduğunun delili değildir. Çünkü bizim için ölçü olan toplumlar değil, kurumlar değil, Allah'ın ve Resulünün haber verdikleridir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, İslam dini haksız, batıl kazançtan sakındırıp alın teriyle kazanmaya davet eden ulvi bir dindir. Haklı kazanç bereket getirir, ecir kazandırır ve huzur getirir. Haksız kazanç, batıl kazanç ise kardeşlerim, insanlar arasında büyük husumetlere değerli dostlarım, değerli kardeşlerim sebebiyet verebilir. Başkalarının aldatılıp, kandırılıp, batıl yollarla mallarını almak, kazanmak kardeşlerim bizlere hayır getirmez. Örneğin bir koyup on almak veya yüz koyup milyonlar almak bir aldatmadır. Batıl bir kazançtır. Müslümanların böyle bir şeylere tenezzül etmeleri doğru değildir kardeşlerim. Allah bu manada kumarı yasaklamıştır. Şans oyunlarını bizlere yasaklamıştır. Bakınız, Kur'an bu manada çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ritsun min ameli'ş şeytani feçtenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, yani kumar, dikili taşlar, fal okları ancak şeytanın bir ameli pisliğidir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi doksanıncı ayeti kerime kardeşlerim. Bakınız Allah ayetinde apaçık bir dille, sarih bir ifadeyle kumarı yani şans oyunlarını haram kılmıştır. Bu ayetin gereği milli piyango bileti almak, loto almak, toto oynamak, iddia oynamak, ganyanlı atlar dediğimiz bir takım oyunlar oynamak, haksız kazançlar elde etmek, bir koyup on almak, yüz koyup milyonlar almak Allah'ın dininde haramdır kardeşlerim. Bu durumdan dolayı, bunun dikkatini, dikkatlerimizi bu durumdan dolayı mutlaka bunlara vermemiz gerekiyor. Bakın kardeşlerim, Allah kumarın kullar arasında büyük fitnelere sebebiyet verdiğini, haksızlıklar doğurduğunu ayetlerinde bize haber vermiştir. Allah kumarı, bakın bu ayette gördüğünüz şeytanın bir ameli olduğunu ve bunun da bir pislik olduğunu haber verdiğine hep beraber şahit olduk kardeşlerim. Çünkü kumar haksız bir kazançtır kardeşlerim. Haklı olmayan bir kazancımız bize dünya ve ahiret hayatında bir mükafat kesinlikle getirmeyecektir. Allah ayetinde bakın haber veriyor batıl bir kazancın ne kadar kötü olduğunu. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvâlekum beynekum bil batıl illa en tekûne ticareten an taradi minkum ve la teqtulu enfusakum innallaha kâne bikum rahîmâ. Ey iman edenler, mallarınızı haksız yere batıl bir yolla yemeyin. Ancak karşılıklı rıza ile yapılan ticaret olursa bu müstesnadır. Kendinizi bilerek helak etmeyin. Şüphesiz ki Allah sizlere çok merhametlidir. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerime. Bakınız Allah ayetinde kumarın bir şeytan işi olduğunu haber verdi. İnsanların arasına bir adavet, bir düşmanlık soktuğunu öğretti. Ve insanlar aralarına bir adavet girdiği zaman birbirlerinin kanını dökmekte, haklarını ve hukuklarını çiğnemektedir. Ve kumar insan Allah'tan ve zikirden, haktan ve hayırdan alıkoymaktadır. Ömrü heda, heba etmektedir. Ve zamanımızı bizden çalmaktadır. Çocuklarımızın haklı olarak yemesi gereken şeylerden mahrum olmalarına sebebiyet vermektedir kardeşlerim. Bakınız Allah bir başka ayetinde bu gerçeği çok daha somut ifade ediyor. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adâve vel bagdâ fil hamri vel meysiri ve yasuddukum an zikrillah ve anis salati fehel entum muntahun. Kur'an'ın ayetlerini bir dinleyelim. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmakta, sizi Allah'ın zikrinden ve namazından alıkoymakta. Artık siz bundan vazgeçmeyecek misiniz? Artık bundan uzak durmayacak mısınız? Artık bu kuyruklarda durmaktan utanmayacak mısınız? Havadan para kazanmanın yolunda gitmekten sakınmayacak mısınız? Allah haber veriyor. Asrımıza ışık tutuyor kardeşlerim, ayetlerimiz. Bakınız kardeşlerim, tüm bu ayetlerin neticesinde şeytanın insanların arasına kumarla, içkiyle, adavet soktuğunu, onların aralarını bozduğunu ve onları Allah'ı anmaktan, zikirden, duadan, hayırdan, namazdan alıkoyduğunu Allah ayetinde bize haber veriyor kardeşlerim. Nice kumar oynayanların bugün yuvaları yıkılmadı mı? Hayatları karanlıklara dönmedi mi? Kumarla beraber evleri, yuvaları yıkılmadı mı? Eşleriyle aralarındaki husumetler artmadı mı? Çocuklarıyla olan aralarındaki düşmanlıklar çoğalmadı mı? Bana bir kumar oynayıp da kazanan, hayatını düzenli bir hale sokan bir insan gösterin. Bu milli piyangolarda kazananların geçmişte kazanıp da bugün hayatlarını okudunuz mu? Araştırdınız mı? Bir istatistiklere vurdunuz mu? Acaba onlar parayla mutluluğu elde edebildiler mi? Havadan kazanmanın mutluluk getirdiğine şahit olabildiler mi? Yoksa hayatlarının tarumar olduğuna, karanlıklara çöktüklerine ve pisliklere ve çirkeflere, huram, haramlara, zinalara düştüklerine hep beraber okuduklarımız zaman şahit oluyoruz değerli kardeşlerim. O halde bugün kazancını böyle yollardan elde edenlerin kazançları birer haramdır. Soralım, bu kahve köşelerinde kumar oynayanlar hangi bir gün mutluluğu elde edebildiler? Kumar merkezlerinde çalışanlar, kumar merkezlerinde bu kumarları yaymaya çalışanlar bu kötülüğü yaymıyorlar mı kardeşlerim? Kumar oynayanlar bugün hayırdan, hasenattan uzak yaşamıyorlar mı? Değerli aziz kardeşlerim, aziz Müslümanlar, hepiniz de çok iyi biliyorsunuz ki İstanbul'da meşhur bir milli piyango satıcısı vardır. Adı da Nimet Abla'dır kardeşlerim. Duymuşsunuzdur, meşhurdur. Şans oyunları satıyor. Milli piyango satıyor kardeşlerim. Milli piyangonun da Türkiye'deki en iyi satıcısı. Öyle ki insanlar kendi şehirlerinde satın almıyorlar milli piyangolarını. Sırf Nimet Abla'dan İstanbul'da satın almak için yolculuklar ediyorlar kardeşlerim. Sormak lazım, bu Nimet Abla'nın kuyruğunda bekleyenler acaba nasıl bir dini hayatın, dini bir anlayışın içine çekinmişler ve kendilerini böyle bir yola sürüklemişlerdir kardeşlerim. Neden bu kuyrukta duran insanlar, yani Nimet Abla'nın dükkanının önünde kuyrukta duran bu insanlar havadan para kazanma teşebbüsünde bulunuyorlar da alın terini dökerek, gayret göstererek para kazanmanın mücadelesini ortaya koymuyorlar? Neden geçmişte bu milli piyango alıp da mutluluğu yakalayamayanların hayatlarını okumuyorlar? Neden bunlardan ibret almıyorlar?
Neden insanlar akıllarını ve iradelerini böyle batıl yolda ve haksız kazançlarda kullanıyorlar kardeşlerim? Kim bu insanların akıllarını, dini duygularını, maddi sorunlarını böyle haramlara teşvik ediyor? Bunların hepsini sormamız ve cevabını aramamız lazım kardeşlerim. Nimet abla, yani bu Nimet abla harama teşvik eden bir insan ve burası açık, her gün insanlar yağmurda ve soğuk havalarda kuyruklarda bekliyorlar. Ve bu insanlar neden böyle bir kalabalık oluşturuyorlar? Onlara bir Kur'an ayeti okunduğunda, bir hadis açıklandığında acaba onlar kuyruklarda bekleyip de bunu dinlemek için, ahiretlerini imar etmek için beklerler mi kardeşlerim? Nimet abla acaba her yıl kaç tane insanın batıl yola, haramlara, kumarlara düşmelerine sebebiyet veriyor? Kaç insan ona kulak veriyor? Kaç insan onun haramına düşüyor? Bizden kaç insan hak davet ona iletildiği zaman Nimet ablaya değer verdiği kadar Allah'ın davetine kulak veriyor. Allah'ın ayetine kulak veriyor. Nebinin sözüne kulak veriyor kardeşlerim. Bugün kaç insan düzenli namaz kılıyor? Bugün kaç insan düzenli bir kuyruk kurarak mescitlere girmenin peşinde? Kaç insan kuyruk kurup da bugün cuma namazlarına yoğun bir kalabalıkla geldiklerine şahit oluyorsunuz? Dünya hayatının iyileri de var demek ki, kötüleri de var. Salihleri de var, salih olmayanları da var. Kumara bağlanmayanlar da var. Kumara bel bağlayıp hayatını havadan kazanmaya adayanlar da var. Ne mutlu ki sizin gibi salihler Allah'ın rızasından başka bir yolu aramıyorlar kardeşlerim. Peki bugün Nimet ablanın büfesinin önünde yağmurlarda ve soğuklarda bu duranların kardeşlerim sorgulanması ve toplumsal olarak nasıl bir konuma düştüğümüzü anlamamızın zorunluluğu yok mu kardeşlerim? Bu memleket insanlarının acı travması, acı gerçeği, acı resmi bize birçok şeyleri öğretmiyor mu? Bize çok ciddi beyanlarda bulunuyor. Bakınız, Nimet ablanın tablosu insanların kumara bel bağladığını, havadan kazanmak istediğini belirler. Bu tablo kardeşlerim haramı süslemektedir. Haramlara teşvik etmektedir. Nimet ablanın ortaya koyduğu bir haram kazançtır. Yani o tablo bize şunu öğretiyor. Toplumsal yozlaşmanın artık çok ciddi bir boyuta vardığını öğretiyor. Aynı zamanda toplumun dini duygularını terk ettiğini, harama bel bağladığını öğretiyor. Aynı zamanda toplumun paraya düşkünlüğünü, ahireti yaktığını öğretiyor. Aynı zamanda toplumun ahiret kaygısını terk ettiğini ve dünyevi kaygıları öne aldığını öğretiyor. Aynı zamanda bu Nimet abla tablosu insanların bir kısmının ülkenin manevi değerlerini terk ettiğini, yitirdiğini öğretiyor.
Nimet Abla'nın tablosu maddi hayatların zorluklarını ve bu maddi zorlukların da insanların aklı selim düşünemediklerini, manevi değerlerle düşünemediklerini ve böylece dini emirlerini ayaklar altına aldığını yansıtıyor. Nimet Abla tablosu kardeşlerim, toplumun gün geçtikçe hayali maddi bir takım yollarda koştuğunu öğretiyor. Nimet Abla tablosu kalplerin para önünde kirlendiğini ve para gibi bir putun toplumu nasıl dönüştürdüğünü, haramlara nasıl teşvik ettiğini çok somut manada öğretiyor kardeşlerim. Nimet Abla tablosu devletin bu konuda aciz kaldığını, gerekli tedbirleri almadığını ve haramı meşrulaştırdığını apaçık somut bir şekilde bize gösteriyor. Nimet Abla tablosu kumar devlet eliyle bugün insanlara takdim edildiğini, teşvik edildiğini, meşrulaştırdığını öğretiyor kardeşlerim. Nimet ablanın tablosu kısaca kardeşlerim üzücüdür, yıkıcıdır ve toplumsal bir yozlaşmanın somut bir örneğidir kardeşlerim. Zavallılar kuyruklarda günlerce bekliyorlar, çırpınıyorlar. Paraları havadan kazanmanın peşindeler. Acaba elde etseler onunla mutluluğu mu elde ederler? Ama onlar şöyle diyorlar: sorun değil, yeter ki o parayı kazanayım diyorlar kardeşlerim. Bakın son noktalara geldim. Bazıları şöyle diyor kardeşlerim, ben zaten senede bir defa alıyorum, bir defa oynuyorum. Dolayısıyla bunu kendim kendime doğru buluyorum. Yani her zaman yaptığım bir iş değil. Ben bunu senede bir defa yapıyorum. Nadir yapıyorum diyorlar. Yani nadir olarak milli piyango bileti alıyorum diyor. Alimin bir tanesi bunlara güzel bir cevap veriyor. Dikkatimi çekti. Alim diyor ki, yani sen bu sözünle şunu demek istiyorsun. Yani ben nadir de olsa zina ediyorum. Nadir de olsa hırsızlık yapıyorum. Nadir de olsa yalan söylüyorum. Nadir de olsa kumar oynuyorum. Yani sen bunu söylemekle nadir bir şekilde haramları yaptığını söylüyorsun. Peki sormak lazım. Sen nadir bir şekilde yaptığın zaman bu haramlıktan çıkıyor mu? Allah'ın gazabının üzerinden kalkmasına sebebiyet veriyor mu? Haramın nadir olması, az olması onu haramlıktan çıkartıyor mu? Yoksa Kur'an'da ve peygamberin dilinde nadir de olsa bir piyango almanız, zina etmeniz, yalan söylemeniz, hırsızlık yapmanız ayetlerde helaldir diye bir ayet var da biz bunları okumadık mı?
İşte bunların tümü iblisin bir kuruntusudur, aldatmasıdır. İblis önce azıcıkla, bir günahla başlatır. Sonra o azıcık olan günahlar kocaman günahlara döner kardeşlerim. Ve biz hepimiz bunları çok iyi biliyoruz. O halde bu sözün bir kıymeti yoktur. Veya bazıları diyor ki ben piyangodan eğer bana para çıkarsa fakirleri, yoksulları, muhtaçları giydiririm, yediririm, onlara harcarım diyorlar kardeşlerim. Ey kardeşlerim, Allah bize iyilik yapmamızı emreder. Ancak iyiliği haramla değil. Ey kardeşim, başkalarından çalınan bir para cebine giriyor, onunla başkalarına adamlık ettiğine mi inanıyorsun? Başkalarına iyilik yaptığına mı inanıyorsun? Allah ayetinde sana Nebi Aleyhisselam sözlerinde bunu emretmiyor. Sen kendi kazancınla iyilikte bulun. Hiçbir zaman çalınmış bir halı Kabe'ye yar olmaz kardeşlerim. Bunu iyi bilelim. Yani ben ondan aldığım kazancı iyilere, işte mağdurlara, fakirlere harcarım demenin hiçbir gerekçesi yoktur. Bunu iyi bilelim kardeşlerim. Son olarak ben yanlış iş yapmıyorum ki bir bilet alıyorum, para ödüyorum. Karşılığında bir çekilişte benim adım çıkıyor, benim kuponuma çıkıyor ve ben de neticede bunu elde ediyorum. Benim yaptığımda bir haramlık söz konusu yoktur diyenlere sesleniyorum. Kardeşlerim, bu iblisin sizi çok iyi avladığının somut bir delilidir. İblis sizin en zayıf anınızı görmüş, yakalamış ve o paracıl ruhunuzu anlamış ve bundan dolayı size onu süslü göstermiştir. İblisin kuruntularına değil, Allah'ın ayetlerine ve Nebimizin sözlerine kulak verelim ve bu kumarlardan vazgeçelim. Nimet ablanın tablosunu gözümüzün önüne getirerek nasıl yozlaştığımızı, manevi değerlerden nasıl uzaklaştığımızı hep beraber görelim kardeşlerim. Son olarak unutmayalım, iblis yirmi dört saat çalışmaktadır. Her zaman online, yani çevrim içidir ve her zaman da mesaiye kalmaktadır. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu vel gafurur rahim. Elhamdülillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fihi kema yuhibbu rabbuna ve yarda. Ahmeduhu ve eşkuruhu ve etubu ileyhi ve estağfiruhu. Fettakullah eyyuhel mu'minun ve kunu ma'as sadikin. Ve ati'ullaha ve rasule leallekum turhamun. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an hulefai raşidin Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve an sair ashabi nebiyyike ecma'in ve an tabi'in ve tabi'ihim bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme izzel İslam vel muslimin ve zille şirki vel müşrikin ve demmir a'da'ed din ve ensur ibadeke muvahhidin vel mücahidin. Rabbena ighfir lana ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena zalemna enfusena in lem taghfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkar vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Son okumuş olduğum ayeti kerimede Rabbul Alemin şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık, vazgınlıkları da sizlere yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor. Akimisselam.
Allahu.